Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem. Evet canım gönül dostlarım. Bugün biliyorsunuz ki bizim geleneksel haftalık açılım günümüz. Ve canım gönül dostlarım, artık kabus gibi geçen bir Ağustos ayından sonra gerçekten bitmek bilmeyen bir Ağustos ayıydı. Gerçekten hepinizi, tüm kolektifimi ve ben de dahil olmak üzere çevremdeki çok kişiyi de hani böyle çok zorlayan bir Ağustos ayını çok şükür bin şükür ki geride bıraktık. Evet, Eylül ayına hep birlikte merhaba dedik, giriş yaptık ve bugün ne yapıyoruz? 2 Eylül 8 Eylül haftası. Bakalım bakalım Eylül ayının ilk haftasında öncelikle genel etkiler, daha sonra da bir eril dişilin durumuna bir bakalım. Bu hafta neler bizi bekliyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, eril ve dişil enerjide neler olacakmış hep birlikte bir bakalım bakalım. Evet, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle bugün böyle Eylül ayının ilk haftasını böyle emektar kartlarına genel açılıma bakmak istedim. Tabii ki genel deyip yabana atmayın arkadaşlar. Belki de bu söylediklerimi aşk ya da ilişki hayatınıza dair de yaşayabilirsiniz. O yüzden dolayı lütfen hepsini dikkatle dinlemenizi öneriyorum, açık söylemem gerekirse. Evet, şimdi hemen niyetimi aldım arkadaşlar. Eylül ayının 2-8 Eylül aralığında bakalım bakalım sizleri genel anlamda neler bekliyor. Kolektif enerjimi hemen şöyle bir kestim, niyetimi aldım. Bir bakalım gelen mesajlar neler olacak. Evet, haydi bakalım. 2-8 Eylül haftası şu genel etkilere bir bakalım. Aşk, iş, aile, sosyal çevreniz, genel anlamda neler olacak, neler bitecek, neler yaşayacaksanız en doğru mesajları kolektifime almak niyetiyle kartlarımı açıyorum. Sizler de odaklanın, rezone olun. Önce can, sonra canan mottomuz. Önce kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde birisi varsa onda niyetinizi alabilirsiniz. Bakalım onu da neler bekliyormuş. Şöyle bir odaklanın ve tabii ki bu açılımlarımın bütüne, kolektife ve genele hizmet eden açılımlar olduğunu lütfen unutmayın. Eğer ki daha bireysel, ben daha kendime ait özel bilgiler istiyorum diyorsanız da videolarımın alt bandındaki açıklama kısmından, WhatsApp iletişim hattımdan Yazarak benimle irtibata geçebilir ve randevu talebinde bulunabilirsiniz. Tabii ki biraz yoğunluğumdan kaynaklı lütfen hani mümkün mertebe zaten erken almaya çalışıyorum ama hani beklemeyi de göze alırsanız sevinirim. Ve tabii ki eğer ilk kez denk geldiyseniz ve benim enerjimde olmak istiyorsanız, baktınız benimle uyumlandınız, lütfen abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Biliyorsunuz bizim kitlemiz, kanalımızın, YouTube ailemin hepsi kemik bir kitledir, gerçek izleyici kitlesidir. Siz de bu enerjinin içinde olmak istiyorsanız lütfen abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla Instagram sayfamı da takip ederseniz çok sevinirim. Ve kanalıma yeni gelen, abone olan herkesi de sevgiyle kucaklıyorum ve çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki bir de bizim beğenilerimiz Theta Healing his yüklemeli. Ama video olarak izlediğinizde, ama canlı yayınlarda biliyorsunuz Makbuş ablanın yapmış olduğu Theta Healing his yüklemesine aldım, kabul ettim diyerek kalbinizde, gönlünüzde bir niyetiniz var ise lütfen o niyetinize odaklanarak beğenilerinizi yapmayı lütfen unutmayın diyorum. Ve tabii ki beğenilerinize, yorumlarınıza da tekrar teşekkür ediyorum. Evet, hadi bakalım hazırsanız 2 Eylül 8 Eylül haftasına bir bakalım bakalım. Bu Eylül'ün ilk haftası genel anlamda bizleri neler bekliyor, nelere dikkat etmemize dair öngörülerimiz var ise benim kartlarım aracılığıyla sizlerle bir paylaşayım bakalım. Şimdi bakın bu hafta özellikle uzun zamandır sizi darlayan, bunaltan, hep böyle bir kısır döngü, hep bir kaosun içerisindeyim. Bu monotonluktan çıkamadım dediğiniz bir durumun içerisinden artık çıkıyorsunuz. Şimdi burada en çok hani maddi ya da manevi anlamda sizi rahatsız eden hangi gündeminiz var ise bununla ilgili bir rahatlama yaşayacaksınız. Özellikle elinize geçecek bir miktar para sizi gerçekten çok rahatlatacak ve aynı zamanda iş ya da kariyerle bağlantılı yeni bir planınız, yeni bir projeniz ya da kafanızda tasarladığınız, planladığınız bir istek, dilek var ise hani yapmak istediğiniz bir şey, bununla ilgili de harekete geçmeniz adına mükemmel bir hafta diyebilirim. Çünkü bakın iş anlaşmaları var burada. Hani özellikle iş, kariyerle ilgili soru soranlar için söyleyeyim burada. Ya da kendi işinizle ilgili bir gelişme, bir ilerleme istiyorsanız, bekliyorsanız bakın bu hafta sizin için ideal bir hafta olarak gözüküyor. Özellikle de maddiyatla bağlantılı, bakın kazançla ilgili de elinize geçecek fırsatları lütfen çok iyi değerlendirin.
Şimdi ekstra seyahatler, ekstra yolculuklar gündeminizde olabilir. Belki de hiç aklınızda olmayan çok ani bir seyahat ya da işte ben çok bunaldım. Mesela örnek veriyorum, işte okullar açılacak. Şu okullar açılmadan önce son son şöyle bir gideyim, bir iki gün kafamı dinleyeyim, işte bir şeyler yapayım ya da bu mecazi anlamda da hani bir yola çıkmak olabilir. Kendi kafanızda düşündüğünüz, planladığınız bir konuyla ilgili işte ben kendime iş kurmak için bir yola çıkmak istiyorum. İşte ben evlenmek için bir yola çıkmak istiyorum. İşte ben ayrılmak için bir yola çıkmak istiyorum gibi gibi gibi. Hani bunu örnek olarak veriyorum. Böyle bir gündeminiz oluşabilir bu hafta içerisinde. Ama reel anlamda hani gerçekten seyahat ya da yolculuk kararı verenler için de özellikle uzun zamandır sizi bunaltan, sıkan ya da yoran bir şeyden de çıkacağınızı gösteriyor. Hani demek ki kısa kısa da olsa bazı yapacağınız reel anlamdaki yolculuklar sizi bir nebze olsun bir rahatlamaya götürecek. Bu hafta özellikle arkanızdan dönen oyunlar ya da arkanızdan çevrilen işler olduysa, şimdi bu iş hayatınızda olur, aşk hayatınızda olur, aile ya da arkadaş çevrenizde olur. Hani böyle arkanızdan çevrilmiş işler, oyunlar, işte sizin arkanızdan kuyu kazanlar var ise ya da dedikodu yapanlar, iş çevirenler, bunların hepsinin bir şekilde sizin önünüze akacağı, bu konularla ilgili bilgilerin böyle kolaylıkla böyle tak diye önünüze düşeceği bir hafta. Hatta bunları duyduğunuzda çok şaşırabilirsiniz, üzülebilirsiniz ya da pişmanlık duyabilirsiniz. İşte örnek veriyorum, belki çok emek verdiğiniz bir ilişkidir, çok emek verdiğiniz bir dostluk ya da bir arkadaşlıktır. İşte bunu bana nasıl yaptı, nasıl etti gibi hani sizde üzüntüler de yaşatabilir ama ve hayal kırıklığı da veriyor. Ama ve lakin bakın, hayatınızdan göndereceğiniz biri ya da birileri, ki zaten biliyorsunuz bu haftaya Başak Yeni Ayı ile başlıyoruz. Başak Yeni Ayı demek ne demek? Temizlik demek, arınmak demek. Demek ki etrafınızda hani size iyi gelmeyen, enerjinizi emen ya da sizi artık hani zorlayan kişiler, ilişkilere böyle güle güle diyeceğiniz, gerçekten hayat ya da yaşam alanınızda böyle bir enerji temizliği yapacağınız, böyle enerjinizi arındırıp açacağınız güzel bir hafta olarak gözüküyor. Özellikle size karşı hırs yapmış, size kıskançlık besleyen ve sizin gerçekten yolunuza taş koymak isteyen, belki de sizin başarılarınızı, işte sizin yaşantınızı, işte sizin düzeninizi çekemeyen kişi ya da kişilerle ilgili de bir gündeminiz olacak. Yine duyacağınız söylemler, hani dediğim gibi biraz size hayal kırıklıklarına ya da belki de fiziksel ya da psikolojik böyle sıkıntılara soksa da burada güçlü olan sizsiniz. Bunu sakın unutmayın. Bereketli ve verimli olan sizsiniz. Burada ne oluyorsa sizin hayrınıza olacağını da lütfen sakın unutmayın. Bakın, görünenin arkasında görünmeyenler, hani bir şeylerin görmediğiniz ya da zannettiğiniz gibi olmadığını göreceğiniz, böyle yolunuzun, önünüzün, yönünüzün açılacağı çok güzel bir hafta. Ve arkadaşlar, iletişim sorunuz var ise, özellikle iletişiminizin kesik olduğu ya da bir türlü ortak noktada buluşamadığın, iletişim sorunu yaşadığın kişi ya da kişilerle de bağlantılı bir bilgi akışı içerisinde olacaksın. Ve buradaki o bilgi akışında da özellikle en son seni üzen, huzursuz eden, sıkıntı yaşatan yazışmalar ya da konuşmalarla ilgili de bir yüzleşme, bir hesaplaşma gündeminde olacak. Ama ve lakin bu hafta gerçekten 2-8 Eylül haftası özgüvenin daha yükseleceği, daha böyle kendini güvende hissedeceğin, evet bunu ben yaptım, ben başardım diyeceğin bir hafta seni bekliyor canım gönül dostlarım. Evet, şimdi aşk hayatında ve ilişkilere bağlantılı geldiğimde de şunu söyleyebilirim. Aşk ve ilişkiyle bağlantılı. Arkadaşlar, özellikle ayrı, dargın, kırgın ya da küskün olanlar için bu hafta iletişimle ilgili bir gündem olacak ve bu gündemin hemen akabinde sizin ki eril dişil açılımında bunu daha net görürüz eminim. Uzun zamandır kafanıza taktığınız, belki de paranoyaya bağladığınız her ne varsa ilişkiye dair, bununla ilgili de bir rahatlama yaşayacaksınız. Ama iletişim, ama karşı taraftan haberdar olacağınız bir bilgi akışı sizi ferahlatacak. Onu da söyleyeyim. Özellikle sizi tekrar kazanabilmek adına, çünkü sizi tamamen kaybetme korkusu yaşayan ilişkiler yaşayanlar için söylüyorum bunu özellikle. Sizi tekrar kazanabilmek adına bir hamle yapması, özellikle de size belki de umutlar, ümitler, vaatlerle yaklaşması sizin gündeminizi bir anda değiştirebilir. Ama burada bakın, aklınızda ve kalbinizde öldüremediğiniz, bitiremediğiniz bir şeyler var. Asla ilişkilerde güçlü duruşunuzu lütfen bozmayın.
Net olun, kararlı olun. Çünkü burada sabırsız davrandığınız zaman bazı konularda belki de manipüle edilebilirsiniz. Bu yüzden dolayı da bu manipülasyona mümkün mertebe izin vermeyin ilişkilerde. Çünkü burada yanlış kararlar da alabilirsiniz. Sadece burada ilişkilerde gerçekten temeli sağlam olmayan, zemini tam oturmamış, hani böyle en ufak bir sarsıntıda yıkılacak gibi olan ilişkileri de ısrarla sürdürmemenizde fayda olduğunu göreceksiniz bu hafta itibariyle. Evet, şimdi 2-8 Eylül haftası için gelen mesajlar bunlar. Hemen şöyle bir olumlama kartımızı seçelim. Bakalım bakalım 2-8 Eylül haftasının olumlama mesajı ne geliyormuş? Evet arkadaşlar, bu hafta bakın özgürleşme haftası dedik, temizlenme haftası dedik, arınma haftası dedik özellikle. Etrafınızdaki insanlarla ilgili olabilir, hayatınızla ilgili olabilir ya da hani gerçekten işte evinizde, işinizde işte temizlenme, arınmayla ilgili olabilir ki gelen olumlama kartı da çok bu konuyla bağdaşan bir kart. Arkadaşlar bağımlı olduğunuz her şeyi salın gitsin. Çünkü burada diyor ki bağımlılıklarımı sevgiyle bırakıyorum. Her halimle tam ve bütünüm olumlaması bu haftanın olumlama kartı arkadaşlar. Evet, şimdi bu haftanın olumlama mesajını da aldıktan sonra hemen ne yapalım arkadaşlar? Şöyle bir, evet, eril ve dişil enerjinin kartlarına bir odaklanalım. Evet, hemen şöyle bir eril kolektifim, şurada da bir dişil kolektifim. Yani bal böcüklerim ve minnoş kelebeklerim. Bakalım bakalım 2-8 Eylül, hemen geldi. Tabii ben ilk etapta eril enerjiler aklımdan geçti. Çünkü biliyorsunuz ben önce eril enerjileri hani içimden geliyor. Onlara kart açıyorum. İlk bakımı da dişil kolektifimle yapıyorum. Hadi bakalım o zaman. Sizler de odaklanın, rezone olun. Her zaman dediğim gibi eğer ki siz bir eril enerjiyseniz önce kendinizi, sonra aklınızda ve kalbinizde olan dişil enerjiye bir odaklanın. Eğer ki siz bir benim minnoş kelebeğimseniz önce kendinizi, sonra aklınızda ve kalbinizde olan dişil, pardon eril enerjiyi, ay pardon dişile odaklıyım ya, eril enerjiyi bir niyetinize alın bakalım.
Evet, bakalım 2-8 Eylül haftası, hemen şöyle konuşturma kartlarımızı da alalım. Bakalım onlardan nasıl haberler gelecek, nasıl teyit edecek bizi bu haftayla ilgili. Şöyle bir bakalım. Şimdi hemen benim minnoş kelebeklerime, dişil enerjilere yoğunlaşalım. Bakalım 2-8 Eylül haftası benim minnak kelebeklerime hangi mesajlar ve uyarılarla gelecek eril enerjilerle ilgili. Evet, hadi bakalım. Şimdi sevgili dişil kolektifim, sevgili dişil enerjiler, bu hafta gerçekten kendinizi eril enerjiyle ilgili zor durumda bırakan, zorluk yaşatan kişi ya da kişiler ya da olaylarla bağlantılı. Bakın burada kişi ya da kişiler de olabilir, olaylar da olabilir. Hani her ikinizin arasında yaşadığınız artık neler geçtiyse bu konularla ilgili sizi zorlayan, sizi bunaltan durumlardan Allah'ın izniyle inşallah bu hafta çıkacağınız bir hafta. Özellikle eril enerjinin ki 2-8 Eylül haftasını işliyoruz. Bakar mısınız? Ayın 4'ü. Şimdi burada 4 Eylül olabilir ya da 2-8 Eylül haftasında dörtlü bir saat dilimi de olabilir. Eril enerjiden size gelecek bir iyilik, bir lütuf, bir güzellik sizi gerçekten bir zafere götürecek. Yani burada çevrenizdeki insanlara karşı, belki de ailenize, işte anne, baba, kardeşleriniz olabilir, çoluğunuz, çocuğunuz olabilir ya da aile gibi gördüğünüz işte iş arkadaşlarınız olur, okul arkadaşlarınız olur. Yani etrafınızda hani aile kategorisine koyduğunuz kimler varsa onlara karşı sanki böyle bir hani eskiler derdi ya yüzüm ağardı diye. Hani yüzünüzün gözünüzün ağıracağı, yani evet bakın gördünüz mü ben bu eril enerjide inat ettim, dirayet ettim ama bak beni akladı, yani doğru karar verdiğimi gösterdi. Çünkü bak bana bir güzellikle geldi, işte beklediğime, mücadele ettiğime, savaş verdiğime değdi. Çünkü şurada kazanan, zaferi kazanan benim ve bu zaferin tadını çıkaracağınız bir hafta olacak sevgili dişil enerjiler. Çünkü burada bakın özellikle eril enerjinin sizin karşınıza gelip ciddi bir konuşma yapması, özellikle daha önceden yaşadığınız belki bir yalan, belki bir sahtekarlık, belki de bir üçüncü kişi ya da kişilerle bağlantılı ya da burada her zaman söylediğim gibi bağımlılıkları da olabilir arkadaşlar. Çünkü şu an kolektife baktığım için siz kendinize göre alıverin buradan.
Bu konuyla ilgili karşınıza gelip önemli bir konuşma yapacak ve en çok da burada sizinle olan ilişkisindeki o düzensizliği, o karmaşayı, artık bir türlü oturtturamadığınız ne varsa ilişkinizde, işte belki adını koyamadınız, belki işte bir giden bir gelen sürekli küs barış bir ilişkiydi, belki de bir türlü aranızda ortak güveni sağlayamadınız. Artık her ne varsa bununla ilgili de sizi gerçekten rahatlatacak, netleştirecek bir eril enerji görüyorum burada. Şimdi burada evet, iletişim ve haberleşme çok yoğun olacak bu hafta. Zaten siz de bunu bekliyorsunuz, istiyorsunuz. Belki sizden yana da gidecek bir haber. Çünkü önemli bir haber yüzünden de belki de görüşmek ya da iletişime geçmek zorunda kalabilirsin eril enerjiyle ilgili. Ama burada en çok bu harekete geçiş, bak kafanda belirlediğin ve ertelediğin ne varsa bunları paylaşacağım bir hafta olacak eril enerjiyle ve en çok da aile bağları, akraba bağları ya da can bağları gibi eril enerjiyle bağlantılı kimler varsa onlarla ilgili de belki de bir görüşme, bir yüzleşme, belki de bir netleşme yaşayacağınız bir hafta olacak. Çünkü burada artık bir şeylere tamam diyeceğiniz, yani artık burada ya tamam ya devam modundayım ben seninle diyeceğiniz bir hafta içerisine giriyor benim minnoş kelebeklerim. Bakalım konuşturma kartları ne diyor? Evet arkadaşlar, özellikle dişil kolektifim diyor ki ben ilahi plana aidim ve ilahi akışla birlikte hareket ediyorum. Bakın bu çok güzel bir mesaj. Çünkü diyor ki artık bir sufi enerjisine geçmiş dişil enerjiler. Belki çok ibadet ettiniz, belki çok dua ettiniz, belki çok dilekler dilediniz. Artık o kadar kendinize akışa ve gerçekten ilahi güce teslim etmişsiniz ki elbet ki eğer sen bana aitsen o akış içerisinde benim hayatımda olacaksın diyen bir dişil enerji görüyorum burada. Evet, harika. Hemen bakalım eril enerjiler bu duruma karşılık nasıl bir haftaya geçiş yapacak dişil enerjilerle ilgili. Vay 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 arkadaşlar, böyle bir şey yok, böyle bir şey yok. Muazzam, bakın. Şimdi bu hafta eril enerjiler özellikle dişil enerjiyle ilgili. Şimdi bu kazanç kartıdır, maaş kartıdır ama aynı zamanda da yani mecazi anlamı, diğer anlamı da bende kazanç kartıdır. Şimdi burada dişil enerjiyi kazanabilmek adına Belki maddi anlamda, belki manevi anlamda, örnek veriyorum işte eril enerji dişil enerjinin ihtiyacı olan bir maddi destekte bulunabilir. Ya da aranızda bir maddiyat alışverişi olduysa ve eril enerjiden henüz gelen bir şey yoksa eril enerji bunu telafi edeceğini söyleyerek, yani bu ödemeyi gerçekleştireceğini söyleyerek dişil enerjiyi kazanma yolunda harekete geçecek. Ha, bunlar kesinlikle yok diyorsanız da mecazi anlamda sizi kazanabilmek adına sizin hani bu şurada demiştim ya, bir iyilik, bir lütuf, bir güzellik de gelecek diye. Sizin ihtiyacınız olan bir yerde size bir destekle gelecek. Bu da sizi kazanmak için. Şimdi burada eril enerjinin dişil enerjiyle ilgili şu an dargınsanız, kırgınsanız ya da arada bir ayrılık var ise gerçekten fiziksel ve psikolojik olarak sağlık problemleri yaşadığını görüyorum eril enerjinin ve bu sıkıntılarıyla, bu sağlık sorunlarıyla gelecek dişil enerjiye. Çünkü bak neden? Arkanızdan dönen oyunlar, arkanızdan kazılan kuyular, belki de eril enerjiye, dişil enerjiyle ilgili yansıtılmış yalan yanlış şeyler, yalan yanlış söylemler, hani böyle bir oyunla hani onları tuzağa çekebilmek adına belki de ya da o ilişkiyi bitirebilmek adına olan ne varsa, çünkü burada dişil enerjinin gerçekten çok üzüldüğünü, ağladığını, gözyaşı döktüğünü görüyorum ki eril enerji de bunun farkında zaten. Ve eril enerji bunları telafi edebilmek adına, çünkü o da çok pişmanlık duymuş bir şeylerden, çünkü farkına varacak bu hafta. Evet, bizim arkamızdan bir sürü oyun dönmüş diye. Ha, şimdi eğer ki ay bizim kimseler bilmiyor, bir Allah biliyor, bir de bizi ikimiz biliyoruz diyen biri ise eğer benim kolektifim, bak burada şunu söyleyebilirim. Eril enerjinin kendi kafasında kurguladığı, kendi kafasında kendi kendine belki de düşündüğü ne varsa bunlarla ilgili pişmanlık yaşadığını da burada uyarlayabilirim. Yani hep diyorum ya, siz kendinize göre alıverin burada diye. İşte hep anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Bu yüzden de hani siz kendinize göre bu şekilde alabilirsiniz. Şimdi eril enerjiler gerçekten çok sıkıntılı bir haftada dişil enerjiyle bağlantıya geçecek. Bakın yine enerjiye bakar mısınız? 4. Yani bu 4'te ne var bilemedim ama 2-8 Eylül haftasında ayın 4'üne demek ki eril ve dişil enerjiler çok özen göstersin ya da dörtlü saatlere, dörtlü zaman dilimine. Çünkü bu süreçte önemli bir şey olacak ki mutlaka bu ısrarla bu 4 rakamı geldi bize. Ve özellikle bakın bazı yalanların ortaya çıkacağı ve bu yalanların ortaya çıkışından sonra aslında eril enerjinin söylediği yalanlar değil bu. Eril ve dişil enerjinin arasında giden gelen Yalanlar ya da gerçek olmayan sahte konuşmalar, sahtelikler ne varsa bunlar ortaya çıkacak. Çünkü eril enerji eli kolu bağlı, çaresiz kaldığı bazı durumlar içerisinde kalmış. Hani tercih yapmak, acaba o mu doğru söylüyor, bu mu doğru söylüyor gibi ya da benim işte kalbim mi, mantığım mı, aklıyla kalbi arasına gidip gelmiştir. Burada onu engelleyen her ne varsa bunların hepsinden çıkıp daha özgüvenli bir harekete geçerek bak sürprizlerle dişil enerjiye atacağı bir hamleyi gösteriyor bu hafta için. Evet arkadaşlar, bakın ay bu kartta pek çirkin bu adamda ama yapacak bir şey yok. Ne diyeyim anam, nasıl bir karakter çizmişler burada da. Nedense şu resmi her gördüğümde korkuyorum ben. Ay, tövbe bismillah. Neyse. Şimdi burada diyor ki eril enerji <laughs> konuşturma kartında. Evet, benden istediğim bazı şeyler var. Bak burada ne demiştim, manipüle edebilir seni diye. Benden istediğim bazı şeyler var. Şu an belki bunları yapamam. Seninle de polemiğe girmek istemiyorum. Tamam, bakarız enerjisine. Yani burada aslında belki eril enerji bir manipülasyonla gelecek ama burada dişil enerjinin de mobbing uygulamaması lazım. Yani çok baskıcı ya da otoriter bir tavırla gelmemesi lazım ki. Çünkü burada bir süreç var. Bu sürecin sonunda eril enerji daha böyle doğruları görerek, doğruları bilerek dişil enerjiye harekete geçecek. Evet canım gönül dostlarım, 2-8 Eylül haftası genel akışı ve eril ve dişil enerjiyle bağlantılı mesajları bu şekildeydi. Evet, her birinize bu haftanın bolluk, bereket, huzur, tabii ki en önemlisi Eylül ayının aşk, sevgi ve gerçekten etrafınızdaki art niyetli ve kötü niyetli insanlardan ya da olaylardan ya da işte siz anladınız onu, ne kadar negatif ve kötü enerjiler varsa hepsinden arınarak tertemiz geçmesine niyet ediyorum. Öyle de oldu diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.